Sena soruyor. Alma arzusu maneviyattan caydıracak derecede güçlü olursa ne yapmalı?
İyi bir durum. Çünkü iyi hesap yapmam lazım şimdi. Yani benim için ne önemli ona odaklanmam lazım. Alma arzusu adamı her zaman yoldan çıkarmak ister. Her zaman. Maneviyatta alma arzusu o. Maneviyat biraz çalışmaya başla. O şimdi hazları koyar masaya. Gel bakalım der. Cicileri çıkardım. O yüzden kişi kendisini çevreyle güçlendirmesi lazım ki hayat amacından sapmasın. İyi bir çerçeve yapması lazım. Ama o dediğin şey hep olacak. Alma arzusu çok kurnaz ve bizi hep çıkarmak isteyecek yoldan.
Neyin önemli olduğunu hissedemediğimiz anlar da oluyor mesela. Benim onu evet bu önemli diyebilmek için onun hissiyatında olmam gerekiyor. Ancak hislerimi yokladığımda bir şey olmuyor, bir şey yok gibi geliyor bana.
Yok. Öyle değil. Elde edersen bir şeyi önemi kalmaz. Çünkü elde ettim. O yüzden özellikle Leyla ile Mecnun'un hikayesi gibi. Mecnun'a dönmüş adam çöllerde. Ne oldu? Leyla'yı elde etseydi ne olacaktı? 10 dakikaya gazını alacaklardı.
Sıfır.
Çadıra bakıp keyif sigarası içecekti. Leyla'nın hiçbir değeri kalmayacaktı. O yüzden özellikle özlemin içinde yaşaması onu hep ilerletiyor. Arzusunu tatmin etmesi değil, o arzuya olan özlemi onu ilerleten. O yüzden Yaradan'a yönelik adamın özlemi olması lazım. Leyla o yüzden Layla kelimesinden gece, tam karanlık, bilmiyor. Yani amacı edinecek mi edinmeyecek mi bilmiyor. Amaç ne? Bazen adam diyor ki amaç ne ki?
Evet.
En ufak bir fikri yok ki. O yüzden çalışmada bin bir koşuldan geçiyor. Bin bir koşuldan geçiyor.
Evet.
Ama bu dilemalar olmasa, bu ikilemler olmasa, hep aklına, mantığına ters işler olmasa hiç ilerleyemez. Çünkü aklıma ve mantığıma göre gidiyorum demek artık ilerleyecek bir yerim yok demek. İlerlemek istiyorsam mantığımın ötesine gitmem lazım. Yani bunun üstüne çıkmam lazım. Mantığımın üstüne çıkabilmem için başkasının, benden daha yüce olanın mantığına, kafasına göre gitmem lazım. O sıçrayışı yapmam lazım. O yüzden her zaman Kabala ilminde ne diyoruz? Bir rehber, bir öğrenci. Ki öğrenci mantığının üstüne, hocasının mantığına doğru gitsin. Onun anlayışına yükselsin.
Peki burada rehberin, çevrenin mantığını edinmek de kişi için bir çaba diyebilir miyiz? Bunu edinmek için çaba sarf etmesi diyebilir
Tabii, tabii ki elbette, elbette. Hem de sağlam bir çaba sarf etmesi lazım. Çok sağlam bir çaba sarf etmesi. Kendini böyle tüketmesi lazım.